ETS2 1.39 beta güncellemesi Calais Otogar'dan herkese tekrardan merhabalar. Daha önceki güncellemelere ve beta sürümlerine bakarsanız 1.39 hem içerik olarak hem de dosya boyutu olarak çok daha küçük bir güncelleme. Güncelleme ne diye sorarsanız hiçbir şey. Yani 1.39 aslında bizler için hemen hemen hiçbir şey getirmiyor arkadaşlar. Elbette ki çok da haksızlık etmemek gerekir. 1.39 açık beta ile beraber oyuna girmeden birçok ayarı yapabildiğimiz yeni oyuna giriş ekranı, yeni low bed ve low loader dorseler, yenilenmiş Calais şehri ile beraber yeni Calais limanı oyuna eklenmiş oluyor. Simülasyon Türk ve Murat Arda Güldüken kendi YouTube kanallarında 1.39 beta ile alakalı çok çok ayrıntılı birer video hazırlamışlar. Burada onları tek tek saymaya gerek yok. 1.39 beta güncellemesi ne grafik olarak, ne oynanış olarak, ne ışıklandırma olarak, ne de hava durumu olarak herhangi bir güncelleme veya yenilik getirmiyor. Muhtemelen bu yeni güncelleme bir sonraki sürümler için bir altyapı olarak planlanmış. Tabii burada şunu da söylemek lazım. Eğer oyun ayarlarınızı yüksek tutabilirseniz Calais liman bölgesindeki grafik ve doku kalitesi hemen kendisini belli ediyor. Özellikle liman bölgesindeki 3 boyutlu modellemeler dikkat çekici. Peki 1.38'den 1.39'a geçmeye değer mi diye sorarsanız 1.38 versiyonda sevdiğiniz araç veya otobüs modları varsa bence 39'a geçmek için beklemek lazım. Çünkü oyun kaynaklı ses problemi var. Otobüs modlarındaki ses sorunu hariç ne araç modlarında, otobüs modlarında ne de Roextended YKS Türkiye haritasında 1.39 beta herhangi bir uyumsuzluk ikazı vermedi arkadaşlar. İsterseniz şimdi Oyuncuyuz Biz mod ekibinin hazırladığı Travego 17 dingilli otobüs moduyla beraber Calais limana doğru kısa bir test sürüşü yapalım. Böylelikle limandaki yeni yolları ve grafikleri de görmüş oluruz. Arkadaşlar otobüs modlarında en azından Oyuncuyuz Biz otobüs modlarında grafik anlamında herhangi bir kayma yok. Modlar bütünlüğü koruyor. Şayet ben bir hata yapmadıysam oyunda havalı korna ve motor sesini şu an araç modlarında alamıyorsunuz. Tabii bu açık beta. Belki tam sürüm geldiğinde bir güncellemeyle beraber bu sorunlar düzelir. Eğer düzelmez ise araç modları sahiplerinin, mod yapan arkadaşların araçları bir elden geçirmesi gerekecek muhtemelen. Fakat sinyal sesleri olsun, yol sesleri olsun bazılarında sorunlar yok ama bazılarında sıkıntılar var.
Retarder kolu sesi yok. Dediğim gibi belki ana sürümle beraber bunlar düzelir. Kabaca bakacak olursanız birçok güncelleme veya oyunu daha oynanabilir kılacak şeylerin çoğu aslında eksik kalmış. Başta da söylediğim gibi, videonun başında da söylediğim gibi bu ara güncellemeyi belki daha ilerideki beklentileri karşılamak için bir altyapı olarak düşünebilirsiniz. Eğer bunu 39'u merak ediyorsanız yaklaşık 10 dakika içerisinde Steam üzerinden güncelleyebilirsiniz. Daha sonra bakın, deneyin, beğendiniz, beğenmediniz, tekrar kısa süre içerisinde 1.38'e geri dönebilirsiniz. Dosya olarak da söylemiştim, gayet ufak bir güncelleme. YouTube üzerinde birçok tır şoförünün çektiği Calais Liman videosu var. Onlara bakarsanız bu giriş, özellikle sağ sollu girişler bayağı benzemiş. Derinden bir ventil sesi aldım ben şimdi. Kulaklıkla dinlerseniz sesleri daha net anlayabilirsiniz. Acaba ben mi ayarları kıstım diye tekrar ses ayarlarına baktım. Motor sesi olsun, dorse sesi veya birçok ses ayarı orta kararda. Yani herhangi bir eksiklik veya kapalı bir durum yok. Nasıl olsa trafiği kapattık. Sakin sakin gidelim diye. Fakat ben şeyi çok beğendim. Yani şu limanın yapılış, kuruluş şekliyle yollardaki kaliteyi çok beğendim. Hem sağdan hem soldan gidiyorum ki şöyle yolları görelim diye. El freni ne zaman çektik? Eğer 39'a deneyen arkadaşlar varsa, sesle alakalı sıkıntı yaşıyorlarsa veya yaşamıyorlarsa mutlaka yorumlara yazsınlar. Ben de kendimi ona göre düzelteyim. Şu geminin rengi de bayağı hoş olmuş.
Retarder sesi de yok. 1.39 açık beta'da vaziyetler kabaca bu şekildeydi. Gelecek güncellemeleri takip edeceğiz, deneyeceğiz, bakacağız. Varsa önemli konular sizleri haberdar edeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.